Yıl M.Ö. 964. Kral Süleyman'ın hükümdarlığının 4. yılı. Kral Süleyman tek tanrı inancını simgeleyen görkemli bir tapınak yapmak istedi. Yaptırmak istediği tapınak için mimarlarıyla ünlü olan Mısır'dan genç ve hırslı olan Hiram Usta'yı uygun gördü. Hiram Usta, Tevrat'a göre Sur ülkesinden dul bir kadının oğluydu. İşte Masonluk tarihi Hiram Usta efsanesiyle başladı. Hiram Usta, Süleyman Mabedi'nin mimarıydı. Hiram, tunç işinde ve mimarlıkta da yetenekliydi. Süleyman Tapınağı'nın yapımı sırasında büyük bir güce sahip olmuştu. Tapınağın yapımında tam 20.000 işçi çalışıyordu. Hiram bu işçileri 3 dereceye ayırmıştı. Çırak, kalfa ve usta. Her bir dereceye mimarlığın sırlarıyla birlikte gizli kelimeler öğretmişti. Bu sayede çırakları kalfalardan, kalfaları ustalardan ayırabiliyordu. Hiram, işçiler arasında kurduğu bu yapı ile sahip olduğu gücü daha da arttırmıştı. Bir el işaretiyle 20.000 işçi aynı anda çalışmaya başlıyor, yine bir el işaretiyle bir anda durdurabiliyordu. Spekülatif masonluğun temelini oluşturan efsaneye göre Hiram Usta, mabedin bitimine doğru bir gece tapınak içinde gezerken ustaların gizli kelamını öğrenmek isteyen 3 kalfa tarafından 3 darbe ile öldürüldü. Kalfalar mabedin 3 kapısına saklanmıştı. Önce mabedin güney kapısına saklanan kalfa yolunu kesti. Elinde bir çekül tutuyordu. Hiram'dan ustaların gizli kelamını söylemesini istedi. Hiram söylemedi. Kalfa çekülü Hiram'ın sağ şakağına vurdu. Sendeleyen Hiram kurtulmak için batı kapısına yöneldi. Bu kez ikinci kalfa yolunu kesti. Kalfanın elinde tesviye vardı. O da gizli kelamı istedi ve gizli kelamı öğrenemeyince sol şakağına bir darbe indirdi. Hiram Usta doğu kapısına yöneldi. Ama burada da onu üçüncü kalfa bekliyordu. O da aynı sırrı isteyip alamayınca elindeki çekici Hiram'ın alnına vurdu. Hiram orada öldü. Ustaların öfkesinden korkan kalfalar cesedi gizli bir yere gömdüler. Mezarın başına da akasya dalı diktiler. Hiram'ın Süleyman Mabedi'nde çalışan 9 ustası vardı. Ustalar o sabah Hiram'ın öldüğünü anladılar. Mezarını akasya ağacında buldular. Ve mezarın başında Hiram'ın adını sonsuza kadar yaşatmak ve yaptıkları her eseri onun sembollerini yerleştirmek üzere and içtiler. 9 usta 9 ayrı yöne dağıldı. O günden bu yana masonlar yaptıkları her eserde bazen açık, bazen gizli masonik sembolleri yerleştirdiler. Bu bir çeşit imzaydı.